Bugün tıpkı Odunpazarı Belediyesi gibi Tepebaşı Belediyesi de atası için kendi programını düzenledi. Bu programa katılan çocuklar renkli görüntülere sebebiyet verdi. Tepebaşı Belediyesi'nde düzenlenen on Kasım töreninde belediye personeli Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ü ebediyete intikal edişinin seksen yedinci yıl dönümünde anarak heykeli önüne karanfiller bıraktı. Belediye önünde düzenlenen törene Tepebaşı Belediye Başkanı Ahmet Ataç, valilik töreninde yer aldığı için katılamazken Tepebaşı Belediyesi Erken Çocukluk Eğitim Merkezi'nden gelen çocuklar ve Tepebaşı Belediyesi Arama Kurtarma ekibi katıldı. Saatler dokuz sıfır beşi gösterdiğinde çalan sirenler eşliğinde saygı duruşunda bulunuldu. İstiklal Marşı okundu. Ardından Çağfen Koleji'nden gelen öğrenciler Atatürk adlı şiirlerini okudular. Katılımcılar Ulu Önder'in heykeline karanfiller bıraktı. Bayrakların yarıya indirildiği törene vatandaşlar da katılım sağladı.